Arkadaşlar merhaba. Besi tokların yemini hazırladım arkadaşlar şu an. Bu sene atom etkisi yaratması için bayağı bir farklı yemler kattım arkadaşlar. Yani içinde de gözüktüğü gibi. Şu an şu, burada dört türlü yem var. Evet, şimdi bakalım hayvanlarda nasıl bir etkisi olacak. Kaç günde kaç kilo alacak? Onu bakacağız arkadaşlar. Evet, şu an tokların yanına geldim. Ahırımızı süpürdük. Şuradan da kovamızı alıyoruz. Ya, ya Allah, bismillah. Şu an kütürt sesini duyuyorsunuzdur arkadaşlar bu şekilde. Yani atom yemin bayağı bir faydası olacak. üç aylık besiyi elli günde, elli beş günde inşallah etini aldırmaya çalışacağız kısa bir sürede. Bir de şöyle bak. Buraya ayırırken arkadaşlar vitamin iğnesi vurdum. Şimdi bir de vitamin hapı atacağım. Tabi onu da yine video şeklinde çekerim. Şu küçükler yoktu. Bunları diğer kuzuluktan ayırdık arkadaşlar. Diğer kuzulara yem yedirmiyor diye. Yani bu şekilde şu an yani dört karışımı gayet güzel iştahlı yiyor.